H D İ Sigorta takımından Ege yanımızda. Öncelikle tebrik ederim. Sizin için güzel bir performanstı. Ee, puan durumunda da üst sıralardasınız. Nasıl değerlendiriyorsun maçı?
Aslında geçen seneden tanıdığımız bir rakip. Bugün de hani yenebileceğimizi düşünüyorduk. Birazcık takımda eksikler var. Onları da hafta içi toparlayıp hafta sonuna bir sonraki maçı da tabii değerlendireceğiz. Fikstüre göre bir sonraki hafta finale çıkmayı planlıyoruz. Teşekkür ederiz.
Peki son olarak şeyi sormak istiyorum. Takımı değerlendirdin ama bireysel performansları sormak istiyorum. Bugün kim öne çıktı? Sen kendi performansını nasıl değerlendirirsin?
Şutlarım pek yerini bulmadı bugün. Savunmamız yine güzeldi. Güzel savunma yaptığımızı düşünüyorum. Bireysel performanslarda birazcık daha dikkat etmemiz gerekiyor. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz seni. Şöyle alabiliriz. Evet, Sencard Games'te ilk karşılaşmalar tamamlandı. Günün ikinci karşılaşmalarıyla karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin diyoruz.